Hiçbir kadının aslında gerçekten ilgisiz olmadığını, sadece doğru psikolojik tetikleyiciyi beklediğini hiç düşündün mü? Bugün kadınların bilinçaltında çalışan çekim mekanizmalarını adım adım çözeceğiz. Eğer bir kadının seni fark etmesini, sana değer vermesini ve gerçekten merak duymasını istiyorsan, doğru yerdesin. Bu podcast boyunca çoğu erkeğin bilmediği ama öğrendiğinde hayatını değiştiren düşünce akımını keşfedeceksin. Kendi gücünü nasıl ortaya çıkaracağını, kadın psikolojisinde hangi davranışların neden çekim yarattığını ve hangi küçük detayların büyük fark oluşturduğunu öğreneceksin. Hazırsan hoş geldin. Başlıyoruz. Bir kadının ilgisini çekmenin en temel yolu önce kendi iç dünyanda sağlam durmaktan geçer. Kendine değer veren bir erkek karşı tarafa farkında olmadan güçlü bir enerji yayar. Bu enerji özgüvenle karışık doğal bir rahatlıktır ve kadın psikolojisinde güvenilirlik hissini tetikler. Bir kadın karşısındaki erkeğin hayatını kontrol edebildiğini hissettiğinde ona karşı daha kolay yakınlaşır. Bu yüzden önce kendi düzenin, hedeflerin ve yaşam standartların konusunda net olman gerekir. Duygusal denge, kadınların erkekte aradığı en nadir ama en güçlü özelliklerden biridir. Tepkilerini kontrol edebilen, öfkesiyle değil mantığıyla hareket eden bir erkek kadınlar için doğal bir çekim kaynağıdır. Bu duruş, duygusal olgunluk sinyali verir ve kadınlar bu olgunluğu gördüğünde kendilerini daha güvende hissederler. Bu güven hissi ilişkilerin temelini oluşturur ve çekimin sürdürülebilir olmasını sağlar. Günün sonunda kadınlar bir erkeğin ne söylediğinden çok söylediğini nasıl söylediğine dikkat eder. Tonlama, beden dili, bakışlar ve duruş kelimelerin etkisini katlayarak artırır. Bu yüzden iletişim sırasında sakin, kontrollü ve kendinden emin bir tavırda olmak kadın psikolojisinde derin bir iz bırakır. Bu iz fark edilmeden oluşan bir çekimdir ve çoğu zaman sözlerden daha etkili olur. Merak duygusu kadınların zihninde güçlü bir tetikleyicidir. Kendini tamamen açmayan, sırlarını yavaş yavaş paylaşan bir erkek her zaman daha ilgi çekici bulunur. Bu gizem kadında çözme isteği uyandırır ve bu istek çekimi artırır. Yapman gereken sadece kendin olmak değil, aynı zamanda her şeyi bir anda sunmamaktır. Kadın zihninin merak etmeye ihtiyacı vardır. Son olarak kadınlar bir erkeğin hayat enerjisini hisseder. Tutkulu bir yaşam, hedefler, ilgi alanları ve heyecan duyulan şeyler çekimin doğal yakıtıdır.
Hayatında dinamizm olan bir erkek, kadın için keşfetmeye değer biri haline gelir. Bu yüzden sadece ilişkiye odaklanmak yerine kendi hayatını zenginleştirmen onun seni daha çok istemesine sebep olur. Kadınların duygusal olarak anlaşılmak istemesi, erkeklerin düşündüğünden çok daha büyük bir etkidir. Bir kadın kendini ifade ettiğinde onu yargılamadan dinleyen, hislerini küçümsemeyen bir erkek onun için kolayca özel biri haline gelir. Bu ilgi şekli manipülatif değil, tamamen insanidir ve kadının zihninde bu adam beni gerçekten anlıyor algısı oluşturur. Bu algı romantik çekimin kapısını aralayan en güçlü faktörlerden biridir. Empati, kadın psikolojisinin merkezine dokunur. Onun hissettiğini anlamaya çalışman sadece bir ilişki adımı değil, derin bir bağ kurmanın temelidir. Kadınlar duygusal olarak bağ kurduklarında erkeğe doğal bir yakınlık hissederler. Bu yakınlık zamanla çekime dönüşür çünkü kadın kendisini güvende hissettiği yere gönlünü açar. İşte bu yüzden empati çoğu erkeğin fark etmediği gizli bir avantajdır. Samimiyet, kadınların bir erkekte en hızlı fark ettiği ve en çok değer verdiği özelliklerden biridir. Yapmacıklık, abartı veya rol yapmak kadınlar tarafından kolayca anlaşılır ve itici bulunur. Gerçek, doğal ve sade bir iletişim ise kadının zihninde pozitif bir iz bırakır. Çünkü samimiyet kadına karşısındaki erkeğin olduğu gibi görünmekten korkmadığını gösterir. Bu korkusuzluk çekiciliğin temelidir. Duygusal destek bir erkeğin kadın üzerinde bıraktığı etkiyi katlar. Kadının zor günlerinde yanında olabilmek, onu dinlemek, omuz olabilmek basit görünse de oldukça derin bir bağ oluşturur. Kadın kendini değerli hisseder ve bu değer hissi erkeğe olan ilgiyi artırır. Bu tür anlarda gösterilen şefkat ve anlayış uzun süren çekimin en güçlü yapı taşlarıdır. Tüm bu süreçte dengeyi korumak çok önemlidir. Ne fazla yoğun bir ilgi ne de tamamen geri çekilme sağlıklı değildir. Kadınlar duygusal zekası yüksek ve dengeyi koruyabilen erkeklere yönelir. Bu denge hem saygı hem de çekim oluşturur. Ne hissettiğini bilen ve bunu uygun şekilde yansıtan bir erkek, kadın psikolojisinde unutulmaz bir iz bırakır. Kadınların merak duygusu, bir erkeğe karşı duyduğu çekimin en güçlü tetikleyicilerinden biridir. Bir erkek kendine ait dünyasını tamamen açmak yerine belli ölçülerde paylaşarak doğal bir gizem oluşturduğunda kadın zihni onu çözmeye yönelir. Bu çözme isteği ilgiyi diri tutar ve zamanla derinleşen bir çekim oluşturur.
Her şeyi bir anda anlatmak yerine yavaş yavaş açılan bir karakter her zaman daha cazip görünür. Çünkü kadın psikolojisi merak edilecek bir alan olduğunda bağ kurmaya daha yatkındır. Kendini fazla anlatan ya da sürekli açıklama yapan bir erkek farkında olmadan tüm bilinmezliği ortadan kaldırır. Bu durum kadında hızlı bir doygunluk oluşturur ve ilgiyi azaltır. Oysa dozunda gizem erkeğin olaylara farklı bakan yönünü ortaya çıkarır. Bu farklılık kadın için hem çekici hem de keşfetmeye değer bir hale gelir. Kadınlar tam olarak çözemediği kişilere daha uzun süre dikkat verir çünkü zihinsel olarak da aktif kalırlar. Gizem sadece az konuşmakla ilgili değildir. Daha çok hayatının bazı yönlerini saklamadan ama abartmadan paylaşmakla ilgilidir. Bir erkeğin hobileri, hedefleri, derin düşünceleri tamamen açıkta olmadığında kadın bunları merak ederek zamanla daha çok öğrenmek ister. Bu süreç duygusal etkileşimi artırır. Çünkü merak eden bir kadın aynı zamanda bağ kurmaya açıktır. Kontrollü geri çekilme de gizemin bir parçasıdır. Sürekli ulaşılabilir olmak yerine zaman zaman kendi hayatına dönmek kadına bu adamın kendi dünyası var hissini verir. Bu his erkeğin değerini yükselten en önemli iletişim sinyallerinden biridir. Kadın kendi hayatı olan bir erkeği daha çekici bulur çünkü o erkek bağımsızlığını koruyabilen biridir. Sonuç olarak merak, kadın psikolojisinin doğal yakıtıdır ve doğru kullanıldığında erkek için güçlü bir avantaj sağlar. Gizem yaratmanın amacı kadını manipüle etmek değil, ilişkinin doğal ritmini korumaktır. Kadınlar ilgi duydukça daha çok merak eder. Merak ettikçe daha çok bağlanır. Bu yüzden gizem, çekimin sürdürülebilir olmasını sağlayan en temel unsurlardan biridir. Sosyal ortamda var olabilmek, bir erkeğin kadın gözündeki çekiciliğini doğrudan etkiler. İnsanlarla kurduğu ilişkiler, konuşurken gösterdiği rahatlık ve bulunduğu ortama kattığı enerji kadında fark edilmesini sağlar. Çünkü kadın psikolojisi sosyal açıdan güçlü olan erkekleri daha güvenilir ve daha olgun olarak algılar. Bu algı çekimin temel taşlarındandır. Topluluk içinde kendini ifade edebilen erkek, kadına yanında durulabilir hissi verir. Bu his kadınların bilinçaltında özellikle önemlidir. Çünkü kadınlar sosyal açıdan izole ya da pasif erkekleri çoğu zaman güçlü bir eş adayı olarak görmez. Sosyal duruş statü göstergesi değil, iletişim becerisinin ve özgüvenin bir işaretidir.
Bu işaret kadının dikkatini doğal olarak çeker. Arkadaş çevresi de erkeğin görünürlüğünü artıran bir etkendir. Sosyal çevresi tarafından saygı duyulan, sevilen ve değer verilen bir erkek kadın için daha çekicidir. Çünkü kadın çevrenin onayladığı bir erkeğin muhtemelen karakter olarak güçlü biri olduğunu düşünür. Sosyal kabul, kadın psikolojisinde erkeğin güvenli seçim olduğu izlenimini yaratır. Bir erkeğin sosyal enerjisi de kadın üzerinde büyük etki bırakır. Neşeli, pozitif, insanlarla iletişim kurmaktan çekinmeyen bir erkek, ortamın enerjisini yükseltir ve bu enerji kadını da etkiler. Kadınlar kendisini iyi hissettiren ortamları ve kişileri unutmaz. Bu yüzden sosyal olarak aktif olmak erkek için sadece bir avantaj değil, çekimi artıran güçlü bir sinyaldir. Son olarak sosyal beceriler kadınların uzun vadeli çekim değerlendirmesinde önemli bir rol oynar. Sadece biriyle iyi konuşmak değil, toplu ortamlarda davranışları yönetebilmek, kriz anlarında sakin kalmak ve gerektiğinde liderlik gösterebilmek çok değerlidir. Bu özellikleri gören kadın erkeğin olgunluğunu fark eder ve bilinçaltında ona daha çok yönelir. Bu nedenle sosyal güç çekim dinamiğinde vazgeçilmez bir faktördür. Kadınlarla iletişimde akışın doğal olması çekimin en kritik unsurlarından biridir. Zorlayan, baskılayan veya sürekli konuşmaya çalışan bir erkek kadında rahatsızlık hissi oluşturur. Oysa sakin, kontrollü ve kendiliğinden ilerleyen bir iletişim kadını rahatlatır ve ona güven verir. Bu rahatlık kadının erkeğe karşı daha açık olmasını sağlar. Çünkü kadınlar yanında kendini kasmadan var olabildiği erkeklere daha yakın hisseder. Doğal akış konuşma sırasında boşluklardan korkmamakla başlar. Her sessizliği doldurmaya çalışmak erkeğin gergin veya aceleci olduğunu gösterir. Kadınlarsa sakinliği ve kendi halinde ilerleyen sohbetleri daha çekici bulur. Boşlukların doğal olduğunu hisseden kadın, erkeğin olgun bir yapıya sahip olduğunu düşünür. Bu his, konuşmanın kalitesini yükseltir ve aradaki bağı güçlendirir. Kadının söylediklerini aceleyle yanıtlamak yerine anlamlandırarak cevap veren bir erkek, iletişimi çok daha derin bir seviyeye taşır. Bu yaklaşım kadına anlaşıldığını hissettirir ve aradaki etkileşimi güçlendirir. Üstelik bu tarz bir iletişimde kadın kendini daha fazla açar. Çünkü karşısındaki kişinin onu gerçekten dinlediğini fark eder. Bu farkındalık kadında güven duygusu oluşturur. Rahat iletişim aşırı ilgi göstermemekle de yakından ilişkilidir. Bir erkek konuşma sırasında sürekli onay arıyorsa ya da kadını etkilemeye çabalıyorsa konuşmanın akışı bozulur. Kadın bu enerjiyi hisseder ve uzaklaşır. Fakat doğallık beklentiyi azaltır ve erkeği daha çekici gösterir. Bu doğallık kadına bu adam kendinden emin sinyali gönderir. Son olarak akıcı iletişim bir uyum meselesidir.
Erkeğin kadının konuşma hızına, tonuna ve enerjisine uyum sağlayabilmesi aradaki bağı güçlendirir. Bu uyum kadının bilinçaltında biz iyi anlaşabiliriz hissi uyandırır. Bu his ise sağlıklı bir çekimin temelini oluşturur ve ilişkinin ilerlemesine zemin hazırlar. Bir erkeğin duygusal çerçevesi kadın gözünde tüm duruşunun temelini belirler. Ne istediğini bilen, sınırları olan ve bunları sakin bir şekilde ifade edebilen erkek, kadınlarda ciddi bir güven duygusu yaratır. Bu güven duygusu çekimi doğal olarak artırır. Çünkü kadınlar belirsizlikten hoşlanmaz ve netlik her zaman daha olgun bir enerji taşır. Net duran bir erkek, kadın için güçlü ve kararlı bir profil oluşturur. Kendi değerlerinden ödün vermeyen erkek, kadınla ilişkisinde daha sağlıklı bir denge kurar. Kadını kaybetme korkusuyla kendi sınırlarını çiğneyen erkek, farkında olmadan çekiciliğini azaltır. Aksine, duruşunu koruyan ve gerektiğinde hayır diyebilen erkek daha değerlidir. Bu duruş kadınlarda saygı uyandırır ve bu saygı çekimin devam etmesini sağlar. Çünkü kadınlar kendi sınırlarını koruyabilen erkeklere güvenir. Çerçevesi olan erkek, duygusal olarak kolay sarsılmayan erkektir. Tartışma anlarında öfkeye kapılmak yerine sakinliğini koruyabilmek büyük bir olgunluk göstergesidir. Kadın bunu fark ettiğinde erkeği daha güçlü görür. Bu güç, baskıcı bir güç değil, duygularını yönetebilen bir yetişkin duruşudur. Bu duruş kadınların bilinçaltında derin bir etki bırakır. Kendi hayatının lideri olan erkek çerçevesini en iyi şekilde korur. Kadına odaklı bir yaşam yerine kendi hedefleri, tutkuları ve planları olan bir erkek daha çekici görünür. Kadın erkeğin hayat amacına sahip olduğunu gördüğünde ona daha kolay saygı duyar. Bu saygı zamanla meraka, merak da çekime dönüşür. Bu nedenle kendi alanını korumak kadın için erkeği daha değerli kılar. Son olarak çerçevesi olan erkek duygusal dengesini kaybetmeden ilişkiyi yönetebilir. Küçük konuları büyütmeyen, krizleri sakin şekilde çözen ve ilişkiyi dengede tutabilen erkek, kadın için ideal partner modeline yaklaşır. Kadın bu dengeyi fark ettiğinde kendini güvende hisseder ve ilişkide daha fazla yatırım yapar. Çünkü kadın psikolojisi duygusal gücü olan erkeğe doğal olarak yönelir. Bir erkeğin bağımsızlığı kadın gözünde onun en çekici özelliklerinden biri olarak öne çıkar. Kendi ayakları üzerinde durabilen, hayatını tek başına yönetebilen bir erkek kadına güven verir. Bu güven kadının bilinçaltında bu adam kendi hayatını kontrol edebiliyor mesajını yaratır.
Böyle bir duruş erkeğin sadece güçlü değil, aynı zamanda olgun bir karaktere sahip olduğunu gösterir. Bu yüzden bağımsızlık çekimin temel yapı taşlarından biridir. Her an ulaşılabilir olmak çoğu zaman erkeğin değerini düşürür. Kadın kendi yaşamı dışında hiçbir şeyi olmayan bir erkeği farkında olmadan daha az çekici bulur. Bu yüzden kendi ilgi alanlarına, hedeflerine ve sosyal hayatına sahip olmak son derece önemlidir. Bu alan kadının erkeğe olan ilgisini canlı tutar. Çünkü kadın erkeğin kendi dünyasını merak etmeye devam eder. Bu merak çekimi besleyen güçlü bir faktördür. Bağımsızlık sadece fiziksel değil, duygusal olarak da ayakta durabilmektir. Duygusal olarak güçlü olmak, her kriz anında kadına yaslanmaya ihtiyaç duymamak anlamına gelir. Bu olgunluk kadın üzerinde derin bir güven etkisi bırakır. Çünkü kadınlar duygusal yükü tek başına taşımak istemez. Karşısındaki erkeğin de duygusal dayanıklılığa sahip olmasını bekler. Bu dayanıklılık ilişkide dengeyi sağlar. Kendi alanını koruyabilen erkek ilişkide daha doğru bir enerji yaratır. Kadınlar erkeğin kendine ait bir hayatı olduğunu gördüklerinde onu daha fazla ciddiye alır. Bu durum ilişkinin hızını, ritmini ve kalitesini olumlu yönde etkiler. Çünkü bağımsız erkek ilişkiye ihtiyaçtan değil isteyerek giren erkektir. Bu fark kadının erkeğe duyduğu çekimi artırır. Son olarak bağımsız bir erkeğin varlığı kadının da kendini daha özgür hissetmesini sağlar. Kadın erkeğin üzerine yapışıp kalan değil, kendi hayatını yaşayan biri olduğunu gördüğünde ilişkide daha rahat davranır. Bu rahatlık ilişkinin doğal akışını güçlendirir. Böyle bir ilişkide çekim hem daha sağlıklı hem de daha uzun ömürlü olur. Kadınların zihninde küçük detaylar büyük etkiler yaratır ve bunun sebebi onların duygusal hafızalarının daha güçlü olmasıdır. Erkeklerin çoğu büyük jestlerin daha etkili olduğunu düşünürken, kadınlar küçük ama düşünülmüş hareketleri çok daha değerli görür. Bir mesajın zamanlaması, küçük bir hatırlatma, hoşuna giden bir konuyu dile getirmek bile kadının zihninde yer eder. Bu küçük jestler erkeğin samimiyetini ve ilgisini gösteren güçlü sinyallerdir. Düşünülmüş bir davranış, kadına bu adam beni gerçekten önemsiyor hissi verir. Önemsenmek kadın psikolojisinin en temel ihtiyaçlarından biridir. Bu ihtiyaç karşılandığında kadın doğal olarak erkeğe duygusal olarak yaklaşır. Bu yakınlık çekimin artmasına yol açar. Çünkü kadın kendisini değerli hissettiren erkeğe hem saygı hem sevgi beslemeye başlar. Küçük jestlerin etkili olmasının bir diğer nedeni erkeğin dikkatinin yüksek olduğunu göstermesidir. Kadınlar detaylara önem veren erkekleri daha ilgili ve daha olgun bulur.
Bir kadının söylemeden hissettiği şeyleri fark etmek erkeğin ilişki becerisini gösterir. Bu beceri kadının bilinçaltında "bu adam beni anlıyor" algısı oluşturur. Bu algı ilişkinin derinleşmesini sağlar. Küçük ama anlamlı jestler erkeğin kadınla arasındaki bağı sürekli besler. Bu gestesel iletişim çiftler arasında görünmez bir bağ yaratır ve bu bağ kadının erkeğe karşı duygusal açıdan daha açık olmasına yardımcı olur. Çekim zamanla zayıflamaz, aksine doğru yapılan jestlerle güçlenir. Çünkü kadın duygusal olarak beslenen ilişkilerde daha çok çaba gösterir. Son olarak bu tür küçük jestler erkeğin karakterini yansıtır ve kadın bu jestler sayesinde erkeği daha iyi tanır. Bir erkeğin inceliği, şefkati ve düşünceliliği kadın için sadece çekici değil, aynı zamanda güven vericidir. Bu yüzden küçük jestler ilişkide büyük adımların temelini oluşturur. Kadın küçük şeylerde bile özen gösteren bir erkekle kendini daha mutlu ve güvende hisseder. Kadınların bir ilişkide aradığı en temel şeylerden biri duygusal tutarlılıktır. Bu tutarlılığı sağlayan erkek kadına hem huzur hem güven verir. Ne söylediği, nasıl davrandığı ve hissettirdikleri arasında bir uyum olan erkek, kadının zihninde istikrarlı biri olarak kodlanır. Bu kodlama kadın için büyük önem taşır. Çünkü duygusal tutarlılık uzun süreli çekimin temel şartlarından biridir. Kadın böyle bir erkekte belirsizlik görmez. Bu da yakınlaşmayı kolaylaştırır. Bir kadına değer verdiğini göstermek, onu boğmak anlamına gelmez. Aksine doğru zamanlarda yapılan küçük ama anlamlı davranışlar kadının kalbinde büyük yer eder. Onun gününü güzelleştiren bir söz, düşünülmüş bir mesaj veya yanında olduğunu hissettiren bir davranış kadında özelim duygusu uyandırır. Bu duygu çekimi artırır çünkü kadın kendisini özel hissettiren erkeği unutamaz. Kadınlar bir erkeğin onun duygularını ciddiye almasını ister. Bu önemseme hali kadın için derin bir bağ kurmanın kapısını açar. Bir erkeğin kadının hislerini küçümsemeden dinlemesi, onun zayıf yönleriyle dalga geçmemesi ve içten bir şekilde anlamaya çalışması kadının kalbinde yer edinir. Bu anlayış hali erkeği güvenilir kılar. Güvense çekimin sürdürülebilir olmasını sağlar. Bir ilişkide romantizm her zaman büyük sürprizlerle ölçülmez. Bazen bir bakış, bir dokunuş, bir cümle bile kadında güçlü bir etki oluşturabilir. Kadın duyusal deneyimlere erkeklerden çok daha açıktır.
Bu yüzden küçük romantik detaylar kadının bilinçaltında derin bir iz bırakır. Bu iz erkeğin kadında bıraktığı duygusal imzanın ta kendisidir. Son olarak duygusal bağ kurabilmek kadının erkeğe daha çok yatırım yapmasını sağlar. Kadın kendisini anlaşıldığını ve önemsendiğini hissettiği ilişkiye daha fazla bağlanır. Bu bağlanma fiziksel çekimden öte duygusal bir çekim yaratır. Duygusal çekimse fiziksel çekimden daha uzun ömürlüdür. Bu yüzden kadınların duygusal dünyasına dokunan erkek her zaman daha etkileyici olur. Bir kadının ilgilenmiyor gibi görünmesi çoğu zaman gerçekten ilgisiz olduğu anlamına gelmez. Bazen sadece doğru tetikleyiciyi görmediği anlamına gelir. Kadın psikolojisi erkek davranışlarına duyarlıdır ve doğru enerji geldiğinde bakış açısı tamamen değişebilir. Bir erkek kendine güvenli, tutarlı ve olgun bir duruş sergilediğinde kadın onu yeniden değerlendirmeye başlar. Bu değerlendirme süreci çoğu zaman beklenmedik bir çekime dönüşebilir. Erkek, kendi hayatını yöneten, hedefleri olan ve bu hedefler doğrultusunda ilerleyen biri olduğunda kadın onu doğal olarak daha çekici bulur. Çünkü kadın için potansiyel, cazibenin büyük bir kısmını oluşturur. Bir erkeğin geleceğe dair bir vizyonu varsa, kadın o erkeği yanında görmek isteyebilir. Bu vizyon, kadına istikrar ve güven vaat eder. Doğru davranışlar sergilendiğinde kadın bilinçaltında erkeği farklı bir yere koymaya başlar. Sakinlik, sabır, netlik ve kararlılık kadının ilgisini yeniden uyandırır. Kadın duygusal olarak kendisine iyi gelen erkekleri hayatında tutmak ister. Bu nedenle erkek doğru sinyaller verdiğinde kadının duygusal kapıları yeniden açılır. Bu durum çoğu zaman fark edilmeden gelişir. Kadınlar kendisine saygı duyan ve onun da saygı duyabileceği erkeklere yönelir. Bu nedenle bir erkeğin kendi sınırlarını koruması, duruşunu bozmaması ve kendine olan değerini kaybetmemesi çekimi artırır. Kadın karşısında dik duran bir erkek gördüğünde içsel olarak ona karşı bir ilgi hisseder. Bu ilgi zamanla güçlü bir bağlantıya dönüşebilir. Sonuç olarak bir kadının başlangıçtaki ilgisizliği çoğu zaman kalıcı değildir. Erkek doğru duruşu sergiledikçe kadın bilinçaltında o erkeği yeniden değerlendirir. Çekim zorlamayla değil doğru enerjiyle oluşur. Kadınlar kendilerini iyi hissettiren, güvende hissettiren ve merak uyandıran erkeklere geç de olsa mutlaka yönelir. Bu yüzden hiçbir kadın gerçekten ilgisiz değildir. Sadece doğru tetikleyiciyi bekler. Bugün konuştuklarımızı düşündüğünde aslında kadın psikolojisinin karmaşık değil, doğru okunduğunda son derece anlaşılır olduğunu fark etmiş olmalısın.
Çekim, zorlama ya da oyunlarla değil, duruşunla, enerjinle ve kendini nasıl taşıdığınla oluşur. Ne kadar çok farkındalık kazanırsan, ilişkilerinde o kadar güçlü ve doğal bir akış yakalarsın. Unutma, gerçek değişim önce düşüncede başlar. Davranışlar sonra o düşüncenin izinden gelir. Eğer buraya kadar geldiysen, gerçekten merak eden, öğrenmek isteyen ve kendini geliştirmeye açık biri olduğunu gösteriyorsun. İşte bu bile seni çoğu insandan ayıran en önemli özelliklerden biri. Bugün anlattıklarımın sende nasıl bir farkındalık yarattığını merak ediyorum. Aklında kalan şey neydi? Sana en çok dokunan düşünce hangi noktada ortaya çıktı? Videoyu kapatmadan önce senden küçük bir şey isteyeceğim. Yorumlara "Düşünce akımı başladı." Yaz ki bu noktaya kadar izleyen farkını belli etsin. Hem ben seni tanıyayım hem de bu topluluğun gerçekten öğrenmek isteyen insanlardan oluştuğunu birlikte görelim. Kendine iyi bak, unutma. Değer verdiğin sürece değil, değerli olduğun sürece sevilirsin.